Kuntz'un oyuncuları ne kadar daralttığını anlıyoruz bu sevinçten, bu coşkudan, bu birliktelik duygusundan.
O zaman farklı yerlere gidiyor.
Yani ne kadarmış yani.
O zaman Kuntz'la beraber oyuncular oynamıyor'a gidiyor.
Biraz da öyle zaten Serhan.
Ama ben ona katılıyorum. Ben doğru oyuncuyu doğru yerde oynatmasından kaynaklandığını düşünüyorum bence.
Oynamıyordan ziyade hissetmiyor gibilerdi sanki.
Ya tabii o birliktelik duygusu, yani beraber sevinme.
Öyle değil mi? Değerlendirmek daha doğru olur.
Şimdi dün Yunus Akgün golü attı, farkında mısın? Kıvrılıp gidip Montella'nın sevincini yapacak ya. Arkadan birisi atladı, sarıldı, belden sarıldı ona.
İsmail.
Şimdi o arkadaşlık işte o, yani İsmail'di galiba o. O duyguyu yakalamak da önemli olan işte o duyguyu yakalamanın nedeni Montella'nın gelişinden çok Kuntz'un gidişi. Kuntz adına da çok üzgünüm yani. Hani bir kızı seversin ve seninle mutlu olmadığı için üzülürsün. Sonra onu başkasıyla mutlu gördüğünde daha beter üzülürsün. Kuntz'unki de ona döndü biraz. Yani seninle mutlu değildi bu çocuklar ve senden sonra nasıl mutlu oldular? Yani Kuntz'un bir muhasebe yaptığını düşünüyorum. Böyle kapanmıştır herhalde bir oda. Ben ne yaptım, niye yapmadım ki bu çocuklar benden kurtulduklarına bu kadar sevindiler.
Yok, o muhasebe yok, o muhasebeyi bence hesap cüzdanında yapıyordur. Aldığı paralarla yapıyordur.
O ayrı. <laughs>
Aldığı paralarla beraber bir tane Türk milli takım forması öneriyorum kendisine. Ya da istiyorsa ben götürebilirim. Almanya'da zaten evine de yakın. Sürekli Almanya'da milli takımı idare ediyordu ya.
Evini de mi biliyorsun adamı?
Almanya'da yok, Almanya abi zaten evi değil mi adam, memleketi?
Ha.
Almanya'da Türk bayrağıyla beraber tribünlerde olmasını istiyorum.
Almanya'da büyük memleket.
Ama söylediğim gibi yani Kuntz olsaydık buralara gelemezdik. Kesin o. Yani tabii ki yeni hoca, yeni bir başlangıç, yeni hoca her zaman bir enerji getirir ama Kuntz olmayacağı çok belliydi. Çünkü Kuntz Türkleri çözmeye, Türk insanını çözmeye başlamıştı. Türk futbolcuları oynatmak yerine Türk insanların duygularını oynamayı tercih ediyordu. Montella'lı yeni milli takım bize heyecan getirdi. Önemlisi ise evimize Almanya'ya gidiyoruz.
Peki Almanya'ya gidiyoruz ama öncesinde Ahmet Selim Kul'a gideceğiz. Almanya'dan önce <laughs> İsmail Kartal'ın açıklaması var.
Güzel.
Az önce de ekrana yansıdı. Şimdi bir kez daha vereceğiz o açıklamayı değerli izleyenler. 4 kupayı da kazanabilecek güçteyiz dedi İsmail Hoca ve devre arası hiç kimse bir yere gidemez. Dün İsmail Kartal'ın basın mensuplarıyla kahvaltısı vardı. Orada söylediği bazı sözler var ki transfer içinde oyuncu izlemelerimiz devam ediyor dedi. Bu sözlerin çok daha fazlasını o toplantıya yine dahil olan katılan arkadaşımız sevgili Ahmet Selim Kul'a bir bağlanalım ve kendisinden dinleyelim.
Ömer Saraç, teşekkürler. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal'la dün basın mensupları olarak bir sohbet toplantısı <coughs> özür dilerim. Sohbet toplantısı gerçekleştirdik ve Tabii ki merak ettiklerimiz, gündeme dair konularla ilgili birçok açıklamada bulundu İsmail Kartal. Tabii Fenerbahçe 16'da 16 yaptı, iyi bir seride. Doğal olarak daha çok bu konu üzerinden bir diyalog akışı gerçekleşti ve İsmail Kartal da bununla ilgili yaptığı açıklamada 4 kupaya da talip olduklarını ve oyun gücünü, kadro kalitesini 4 kupayı da kazanabilecek seviyeye getirdiklerini ifade etti. Oyuncuların her zaman 10'da 10, 15'te 15 bunların hepsini unutacağız ve bir sonraki maça en iyi şekilde hazırlanacağımızı söylediğini ifade etti İsmail Kartal ve futbolcuların da bunun farkında olduğunu belirtti. Şu anda 16'da 16 yaptık ama bence yetmez. Antrenör olarak oyuncularınıza neyi ne kadar anlatabiliyorsanız o kadar antrenörsünüzdür. Futbolcularla da biz bunu başardık şu anda ifadelerini kullandı İsmail Kartal. Transferler konusunda Başkan Ali Koç'un son kararı her zaman kendisine bıraktığını vurguladı transferle ilgili ve devre arasındaki olabilecek transferlerle ilgili şu andan itibaren gözlemlerini yaptıklarını belirtti. Zaten göreve de çok iyi hazırlanarak geldiğini ifade etti. Ekibiyle birlikte her bölgede oyuncuları izlediklerini, çok iyi çalıştıklarını, rakiplerine, ligdeki rakiplerine çok iyi, çok uzun süre çalıştıklarını ifade etti. O yüzden oldukça hazırlıklı geldiklerini her konuda söyledi. Devre arası içinde aynı şekilde hazırlandığını söyledi. Tabii bu esnada takımda da birçok oyuncuyla ilgili transfer iddiaları ortaya çıkıyor. Bu konuyu da kendisine sorduğumuzda yani burada bizim çok büyük bir hedefimiz var. O yüzden devre arasında hiç kimse bir yere gidemez ifadesini kullandı. Tabii güncel konularla ilgili de İsmail Kartal'ın açıklamaları oldu. Suudi Arabistan'da Süper Kupa Suudi Arabistan'da oynanacak. Bu konuyla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun kararına saygı duyduklarını ifade etti ve bir hafta arasıyla iki derbi oynanacak. Bu benim için bir sorun oluşturmuyor. Bu karar federasyonla kulüpler arasında ifadelerini kullandı. Onun dışında tabii bazı futbolcularla ilgili bireysel sorular sorduk kendisine. Tadic'in çok kariyerli, tecrübeli olduğunda şöyle anlattı. Hani takımda bir abi devreye girecek derler ya böyle kritik anlarda, işte o Tadic'in tam olarak öyle bir oyuncu olduğunu ifade etti ve yine Livakovic'le ilgili, Ryan Kent'le ilgili, oyuncuların birçoğuyla ilgili pozitif ifadeler kullandı. Bazen kadroyu belirlerken kendisinin çok zorlandığını, bu zorluğun bu işin gereği olduğunu ifade etti ve özellikle tabii şimdi sağ kanatta Cengiz Ünder dönecek, İrfan dönecek, böyle kadro rekabetine dair sorular sorduğumuzda da bu durumdan memnun bir şekilde gelsin, oynasın, o da daha iyi olsun gibi hep böyle ifadeler kaldı. Hep şunu söyledi: yeter ki futbolcular çok iyi olsun, zor durumda kalan ben olayım, seçmesi zor olsun, yeter ki futbolcularımız İyi durumda olsun ifadelerini kullandı. Batshuayi ile de görüştüğünü, geçen senenin çift forvetle farklı bir sistem olduğunu, bu sene ise farklı bir sistem oynatıldığını belirtti. Uyum sağlamak kolay değil. Her geçen gün oyunumuza adaptasyonu artıyor. Onun da çok daha iyi performans sergileyeceğini beklediğini ifade etti yine İsmail Kartal. Bunun dışında da şunları da unuttuğum bir not var mı diye yine bireysel oyuncularla ilgili İrfan Can'ın performansının çok iyi olduğunu ve Cengiz Ünder'le Emre Mor'un da bir an önce bu milli aradan sonra takıma döneceğini yine belirtti. Bunun dışında yine güncel konularla ilgili şu tabii Filistin'de çok üzücü olaylar yaşanıyor. Orada Gazze'de yine bir abluka söz konusu. O konuyla ilgili de İsmail Kartal açıklamalarda bulundu. Filistin'de yaşananlar bir Müslüman olarak beni çok üzüyor. Allah oradakilere yardım etsin. İnsanlar, çocuklar çaresiz. Halimize çok şükür. İnsani olarak orada olanlar beni çok üzüyor. Orada insanın insana saygısının kalmadığı bir ortam var ve bütün dünya buna seyirci kalıyor. Maalesef güçlü olan gücüm var, ezerim geçerim diyebiliyor ifadelerini kullandı. Tabii hocanın morali gayet yerindeydi. Son olarak da hani böyle biraz daha arka planını anlatayım. Hocanın morali gayet yerinde ama bu takımın iyi gitmesinin bir rehavete dönmesine karşı da dikkatli olduğunu belirtelim. Kendine güveniyor, ekibine güveniyor. Trendleri yakaladıklarını, futbolda trendleri yakaladıklarını sık sık vurguladı İsmail Kartal bize. Bu şekilde bizim merak ettiklerimizi sorduğumuz İsmail Hoca'nın da sezonun geri kalanına yönelik birçok ifade kullandığı bir toplantı oldu. Son bir not daha hatırladım. Ben sormuştum bizzat bu soruyu. Hani Fenerbahçe Galatasaray hep böyle iyi mi gidecek? Bu iyi gidişler hani böyle bir beklenti var ligde. Sürekli kazanarak devam edecekler, derbiler belirleyecek gibi beklentiler var dedim. İsmail Kartal da takımlarda dalgalanmalar olmasını beklediğini, umarım kendi takımında olmayacağını ama muhakkak ligde işte Adana Demirspor, Beşiktaş, şimdi Abdullah Avcı'nın geldiğini, Trabzonspor, onların da yeni bir ivme yakalayabileceğini, ligdeki durumun sürekli böyle gitmeyebileceğini de ifade etti. Bu şekilde ben de toplantıya dair notları böyle kısaca özet geçmiş oldum. Zaten gün içinde detaylarıyla bültenlerimizde de tekrar yer alır.
Çok teşekkürler Ahmet Selim Kul, ağzına sağlık. Fenerbahçe bölümünde bu notların hepsini, cümlelerin hepsini konuşacağız. Bayağı önemli açıklamalar var İsmail Hoca'dan. Biz milli takımla devam edelim. Milli takımla devam demişken dün ne dedi Ahmet Selim Kul? İsmail Hoca'nın böyle bir dedi, kısmen hani basın toplantısı gibi geçti dedi. Biz basın toplantısına, Montella'nın basın toplantısına gidelim değerli izleyenler. Maçtan sonra, Letonya galibiyetinden sonra bakalım teknik direktörümüz Vincenzo Montella neler söylemiş, hep birlikte izleyelim.